Benim ismim, hepinizin de merhaba arkadaşlar, benim ismim Cengizhan. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile ile V S atıyoruz. Fatih Ligi'ndeki oyuncu ile ben kuzenimle, onun YouTube kanalını takip edebilirsiniz, Ghost Emir. Güzel bir V S olmasını istiyorum. Hadi videoya geçelim. Adam bayağı oynuyor. Bakalım. Fatih olmuş, bana meydan okudu. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
Karışık silah mı kanka? Aa bekle ben. Bekle. İki dakika beni yerde korusana yerimizi. Ee, down.
The blue team has scored for the first time.
Ne olmuş?
Nice shot!
Bence Kar doksan sekizi oynayalım. Ha aldı. <laughs> Bekle silah değiştireceğim. A- AK seçili kalmış.
Expired!
M dört yüz on altı seçeyim, sıkıntı. Onu fark ettim. M dört yüz on altı seçtim. A K'de susturucu takılı kalmış. Asıl e, sekme var. Dur dur alayım mı ben onu? Bir yere takılı kalmayalım.
Reloading!
Ee,
Cover me! Reloading!
nerede? Al canı kaldı onun, al onu. Söbek zıpla yanına gelsin, Kar doksan sekiz oynayalım.
No mercy! Cover me!
Tamam mı? Keskin nişancı M yirmi dört ve Kar doksan sekiz oynayalım. Zıpla. Öldürek. Dur. Hı. Git keskin nişancı seç. Aa bir tane değdi de Kar doksan sekizi öldürmüyor.
Dürbün de takılı değil.
Killed!
Çok iyi. M yirmi dörtlü çok zor sen alması. Bu ne ya? Taarruz çekiyorum ben. Ya da boş ver gel.
I got supplies.
Zıpla zıpla. Zıpla bir.
Reloading!
Ha tamam. M yirmi dördü bana sal o zaman. Alamadım. Kar doksan sekiz oynuyoruz ikimiz de. Gel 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 al gel al. Kurşun dolduruyorum ben. Çok hoş oynuyordu. Dur alırsam. Alamıyoruz. Aa, ucundan geçti ya. Benim de. Adamı sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor.
Cover me!
Yardım edeyim mi?
Nice shot!
Aldın sonunda.
Reloading!
İkinizde de M yirmi dört var. Şov yapıyorsunuz. <laughs> Biz çekmişiz Kar doksan sekiz oynuyoruz. E, rolling yapıyorum.
Enemy down!
Kanka. Dur dur M yirmi dördünü alayım ben hemen. Heh, tamamdır. Gel de alalım adamı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oo, kafa attım. Çok güzel aldım adamı ama. Bekle bekle, elim ısındı yavaştan. Uy, çok güzel oturdu. Dur. Şunu da alayım. Bana koydu, öldüm ben.
Expired!
<laughs> Ha, M yirmi dördünü al, ben geleyim bana at. Veya seninkini. M yirmi dört lazım bana. Ok.
Cover me!
Var mı orada M yirmi dört?
Reloading!
Koydu bir tane bana. Alsana oğlum, ben adamı oyalıyorum.
No mercy!
Ee, bana M yirmi dört lazım çabuk. Aldım, bir tane aldım. M yirmi dört aldım. Ee, hangisi nereden çıkartacak? Aldım. Bekle, M yirmi dördünü de çekeyim.
Sen de iyice kuralı oldun. Ee, bu gidişle
Of, çok güzel vurdu ama. Çok hoş vurdu. Bana doğru geliyor. Şu an bu yoldan geliyor. Ee, alabilecek mi?
Killing spree for the blue team!
Azıcık yazıcık. Ya kurşun değiştiriyordum. Biliyor musun? Eh. Aldım aldım. Yo yo, çok güzel oynuyor. Biz iki kişiyiz. on beş, o tek kişi olarak on dört yani. Mobil mi şu anda bu? iPad iPad'dir o zaman. Ah duvar. Tamam, kurşunu da reloadladım. Bir yedi, bir yedi.
No mercy!
Bir yedi daha o. Ee, gel buradan M yirmi dördünü al. Bunun M yirmi dördü çok güzel. Susturuculu falan. Ya güzel işte bence, susturuculu da güzel. İyi yardım. Uy, çok güzel vurdum ha. Aynen, köşeden kaçarken. Ben bu M yirmi dördü beceriyorum ya.
Nice shot!
Çok güzel. Adam çok güzel öldü. Çok iyisin, çok iyisin. Aa, beni görüyor köşede.
The blue team is in the lead.
Aa, çok kötü.
Cover me!
Öldüm ben. Bana bir tane koydu. Ee, M yirmi dördünü al bana ver. Al. Ya da öldürek gelsin. Nerede?
Enemies ahead.
Bak bana oynuyor.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bir tane koydum ona. Çek çek. Scorpion'u aldı. Ki yok, taarruz çekme sakın.
Kill!
M yirmi dördü al. M yirmi dört oyna.
Dead!
Blue team victory.
<laughs> Kazandık. Acaba bir hakkı daha var mı V S atmak için? Bir sende var mı?